İşsizlik, yoksulluk, geçinememe durumu oldukça fazla. Vatandaş ne yapacağını bilmiyor. Vatandaş ne yapacağını bilemiyor işin özü. Bankadan kredi almak istiyor, kredibilitesi yok. Akrabalarından borç istiyor, millette para yok. Karnı doyuracak, markete gidiyor, borç yazdırıyor. Marketin de bir sermayesi var. Marketçinin de rafları boşalıyor. Kredi kartları bir can simidi gibi yetişiyor ama dönem sonunda kredi kartlarını ödeyemeyen insan sayısı oldukça fazla. Keza baktığımız zaman icra dairelerine yaklaşık yirmi sekiz milyon kişinin icralık olduğunu görüyoruz. E-hacizlerle insanların evine, arabasına, diğer menkullerine veya gayrimenkullerine haciz tesis ediyorlar. Herkes ipotekli alışveriş yapıyorlar. Gayrimenkul satın alıp borçlarını ödeyip taksit taksit bankalara parayı ödemek isteyen insanlar gündeme geliyor. Çok enteresan bir durum var. Gerçekten yoksulluk oldukça yüksek. Peki hükümet bunu nasıl aşacak? Doğru politikalar üretmesi lazım. Ekonomi politikalarında ilgili kalkıp sadece Cumhur İttifakı olarak değil, bence Millet İttifakı'nı da diğer siyasi partileri de çağırıp onlarla birlikte yuvarlak bir masa mı olur? Dikdörtgen bir masa mı olur? Yoksa diz çöker yerde mi otururlar? Ellerine tesbih alırlar da Allah'a yalvarırlar mı? Ama bir türlü bu işi çözmek için çaba sarf edilmediğini görüyoruz. Yapılması gerektiğini de altını çiziyoruz. Vatandaşın durumu kritik.